On dört yaş, on dört yaşımızı birbirimizi bulduk. Allah'ım olmayan Türkiye Cumhuriyeti kara olsun ben yedi sekiz tane bakayım.
Kötü kötü ben istemiyorum.
Ya ana.
Ben istemiyorum. Ötme öyle be.
Ben çektim.
Allah Allah.
Resim mi çekiyor?
Yok. Biraz sonra, biraz sonra öyle demez yatacağım der.
Hey gidiyor. E, ha, babam mı?
Bu duyarlar da.
Sen şimdi bir de televizyonda çalıvereceğim onu.
Geçti.
Denizin dibinde haçam demirden dürevler.
Kapıya bak oğlum.
Hakkı beyin yaptı çürütü benler.
Allah dedi öyle.
Haçam.
O tane diyor biliyor musun?
Sende neler var öyle?
Bir gün kağıda yazı yazıyor. Diyor ki okuyabilecek mi diye ne yazıyor? Artık yıllardan beri yanan fener yanmaz oldu, gözlerim görmez oldu. Tam bir sürü şiir yazıyor böyle.
Çek oğlum çek, beni de çek lan.
Kim yazdı?
Lan geç şuradan be.
Namaz kılıyor, namaz. Kim yazdı bunu kız?
Beni çek
Sen,
Orası mı? Ben öyle mi yazdım?
kağıttan kağıt çöpe atmasaydım.
Oy.
Ben seni bana okuyabilecek mi diye yazdım onu.
Olsun, yazdım sonuçta.
Bizim kızlara ben gibi şaka derim böyle sen gibi de. Ben de bile şaka çekmezsen bak aklıma bir şey götürüyor olsun.
Yok be. Öyle güzel şiir yazdım seni.
Yazarım ben aklıma geldim böyle bir kağıda yazarım da okudurum uşaklara.
Aşk sözü söyle bakalım dede.
Ne?
Aşk sözü.
Aşk sözü mü?
Ha.
Aşk sözü nerede? Bizi belki cibekli de vardı keşke. Aşk ben bilmiyorum ki.
<laughs> Şöyle bir şey söyle.
Aşk bu ki bu, bu, bu çekenlerde aşk ondan oldu.
Aşk de aşk. Aşk değil, aşk, aşk.
Aşk,
Sevgi.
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 Ha.
Ben ne bileyim.
Bir şiir oku bakalım.
Şiir nerede bu?
Sev beni, seveyim seni, sevmezsen beni, döverim seni.
Oh iman ya. Bunu ben ezberleyeyim de sen yarın deyiverin.
Babaanneme bir söz söyle, şöyle bakalım.
Bir benle kaka oynamaya başladı.
Ya.
Allah!
<laughs>
Ya yapsam Allah'ı bulamayan yaparım.
Bu, bu beni sevinci. Evin önüne çıktı oraya. Ben, ben belki bu kardeşim kendisini oraya koy giderken.
Bazı iyileşiyor bazı da hasta.
Nereye yapar?
Şuraya koy, sakanla giderken ha, ben içime eziyorum, ferahlık koyuyor.
Ben ne gittim o?
Hacıya gitmedin bu.
Ya!
He.
Kim diyor o?
E sen hacıda görmüş aşağı kadar.
Ben Allah'ım lazım. Allah'ım inşallah nasip eder de sen bana o evlatlarıma nasip etsin.
Amin.
Benden geçtim var ya Allah'ım size nasip etsin.
Ben değil mi bu Cemal Kuru kara toprak kara kara ne diyordu? Kara toprakta ışık ara.
Şiir yaz.
Orada da Kur'an-ı Kerimleri komşular bu kitap çalıyordu.
Dedim Mehmet'e gideyim, Çolak'a gideyim.
Öyle mi?
Oraya.
Benim Mehmet müşaheretçine gitti. Dedi beni aradan sonra gelsin. Sen motoru ondan alacaksın değil mi?
Yok.
Yalan söyleme.
Oraya mı gitti şimdi?
O şehire gitti.
Orada mı şimdi?
İşaret ile gitti.
Benim tarafı ne şimdi?
Benim şeref neyse.
Bana.
He.
Bir gün motorla gidiyoruz buraya.
Etme daha. Ha.
Geldim.
Gide, o da gidelim, ben de giderim dedi. Oturursam muhabbet ederiz dedi de.
E burada ne var oğlum? Burada sen beni bana niye tutuyorsun? Ben? Burada ne görüyorum ben?
<laughs> Ayşe ablayı görebileceğim diye gösteriyorum böyle.
Nerede Ayşe abla?
Bizim Ayşe abla var ya.
Bakalım hani?
Ne?
E bakalım nerede ben görüyorum ben dokunmam mı ben?
Dokunma be, boş ver.
O çekiyor şimdi çekiyor.
Bozuluver telefon. <laughs>
Orada bir şey göremez. İnsan göre göre.
He.
Baba, dede, Adem abi telefonu çağırıyor.
Ki?
Aa bak.
Adem abi.
Hacı telefona.
İnternet, internette göremedi ya dede Adem abi.
Seni çağırıyor baba.
Ha.
Telefona çağırıyor bu şimdi.
Tamam. Telefon açık.
Yavrum. Ah.